Selam canlar. Harika bir koşu bandıyla geldim. L C D dijital ekranı, bir buçuk H P gücü, on kilometre hızı, telefon tablet standı, uzaktan kumandası, katlanabilir özelliği mevcut arkadaşlar. Gelin şimdi detaylı inceleyelim. Fişimizi prize taktık. Daha sonrasında cihazımızı açtık ve dijital ekranımızı şöyle görüyoruz arkadaşlar. Ve tablet ve, e, telefon standımızı da gördük. Kumandamız arkadaşlar. Ee, şöyle bakalım şimdi. Evet, e, şimdi FitShow uygulamasını arkadaşlar, e, indirebiliriz. Apple Store ve Google Play'den indirerek, e, takibimizi de yapabiliriz. Şu şekilde gösterdiğim gibi arkadaşlar bakıyoruz. Başarılar, fitness sporları, egzersiz günlüğü, yürüyüş turları var, koç rehberleri var içerisinde ve spor yaparken müzik de çalıyor arkadaşlar. Çok güzel. Daha sonrasında, e, M tuşuna basarak kaç dakika yapmak istediğimizi artı eksi butonlarından ayarlıyoruz arkadaşlar. Şöyle başlıyoruz şimdi. Sporumuza başlıyoruz. Gösterdiğimizde gözüktüğü gibi arkadaşlar ve artıdan daha sonrasında hızını ayarlıyoruz arkadaşlar. Ve sporumuza başlıyoruz. Şöyle. Ben çok memnun kaldım arkadaşlar gerçekten. Ee, sayfayı ve linki şimdi sizlere bırakıyorum. Keyifli alışverişler, keyifli sporlar dilerim.